Jadon Sancho Dortmund'da ilk çıktığında, yani bundan 4-5 sene önce 3 tane üst üste çok iyi sezonu var ve o anki haliyle dünya futbolunun en iyi kanat oyuncularından biri olacak gibi düşünülüyordu. Ve Manchester United, Ole Gunnar Solskjaer'in Manchester United'ın başında olduğu dönemden bahsediyorum. Manchester United bir sene falan uğraştı transfer etmek için. Daha sonra amacına ulaştı ve 80 milyon euro civarı sanıyorum hatırladığım kadarıyla bir rakamlarla kadrosuna kattı. Ama sonrasında işler istediği gibi gitmedi. O dönem sonrasında Ronaldo da takıma geri döndü ve bir hücum da aslında iyi oturmuş bir hücumdu Solskjaer'le beraber Manchester United'ın. Bir takım problemler oldu. Sancho bekleneni veremedi ve ondan sonra Solskjaer'in görevine de son verildi. Sonrasında da çok parlak gitmedi Manchester United kariyeri. Şimdi geçen sezon Chelsea'de çok kötü değildi, onu söyleyeyim. Böyle dönem dönem birkaç hafta üst üste etkili olduğu maçlar oldu gerçekten. Şu an Manchester United'ın kadrosunda Manchester United 5-6 oyuncuyla beraber Sancho da dahil onları şu an düşünmüyor. İşte Rashford da var bunların içinde. Sancho da var ve Juventus'un da bir ilgisi olduğu, görüşmelerin devam ettiği, tahmini bonservis bedelinin 15-20 milyon civarında olduğu söyleniyor. Tabii ki burada biraz Juventus'la olan durum da önemli. Sancho'nun tercihi açısından Solskjaer'in burada olması önemli bir avantaj. Ama hani Juventus'u mu seçer, başka bir takım mı seçer, Beşiktaş'ı tercih eder mi konuları şu an için belirsiz. Evet, ilk çıktığı zamanki gibi değil ama hala 25 yaşında bir oyuncu. Orkun'la aynı yaşta bu arada ve verebileceği çok şey var. Kendini kanıtlayabileceği çok alan var. İngiltere milli takımını zorlama şansı var. Yaşı da çok müsaitken denemek lazım diye düşünüyorum.